Günaydınlar dostlar. 23-27 EYLÜL arası en çok iş alan firmalara şöyle bakalım kap bildirimle verdiklerine göre. Şimdi ilk sırada Kocaer Çelik 3.17 milyar TL'lik bir iş aldı. PL Tur 3.12 milyar TL'lik bir iş aldı. Obams 710 milyon TL'lik, CVN 356.3 milyon TL'lik, Plastik Kart 172 milyon TL'lik arkadaşlar. Arkasından Eskar 154 milyon TL, Miatek 137.2 milyar TL, DCTTR 95.9 milyon TL, HEKTM 65 milyon TL, Kafein 60.2 milyon TL, Paseo arkadaşlar 58 milyon TL, Forte 41 milyon TL, Oncosem'de 39.6 milyon TL. Tabi burada iki tane milyarlık iş alan var. Kocaeli'yle arkadaşlar PL Tur 3.17 ve 3.12 ile geçen hafta en çok iş alan firmalar olarak ön plana çıkıyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Tabii ki firmaların iş alması önemli ama burada ne kadar kar ettikleri de önemli. Kimisi sadece hayatını sürdürmek için kar oranını oldukça düşük tutuyor. Kimisi de arkadaşlar keyfine keyif katıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.